Herkese günaydın. Mutlu pazarlar bizim için. Sizin için pazartesi. Unutuyorum hep. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şöyle iyiyim size. Mekanımdayım. Kahvaltı yaptıktan sonra şöyle bir ortalığı toplayayım derken kendimi dolapların içinde buluverdim birden. Ya insan aklına bir şey geldi mi başlıyor ya hani dağıtmaya ve dağıtma şeyi evresi çok hızlı gelişiyor. Sonra pişman oluyor toplama evresinde. <laughs> İşte tam da o durumdayım. Şeylerim, e, bulaşık makinesinden çıkan çay bardaklarıma baktım, sanki böyle sarımsı gibi olmuşlar. Niye öyle çıktılar onu da anlamıyorum. Onlara böyle çamaşır suyu damlattım, bulaşık parlatıcısı damlattım. Yaklaşık bir yarım saat falan oluyordur. Orada duruyorlar. Şimdi onları yıkayacağım elimde dedim. Sonra kendimi şu dolabımın içinde buldum. Çay bardaklarını, fincanlarını koydum. Oraları yeni silmiştim işlerini ama güzel bir düzeni yoktu. Benim zaten dolaplarım az geldiği için düzenim çok düzenli olmuyor. Hepsi böyle üst üste üst üste. Oradan dedim biraz eleme mi yapsam, ne yapsam, işte bir karar veremedim. Bir de oranın şey oldu ya geçen hafta. Böyle dolap kapağını tutan menteşe var ya, o böyle gevşedi mi ne oldu? Tutmuyor. Orada ha şuraya gir. <laughs> Merdane. Ben de merdane koydum şimdi. E şimdi oraya şey alacakmış. İşte yeniden bir, onun adı neyse işte ondan <laughs> alacakmış. Onu değiştirecek de. Bugün pazar, artık önümüzdeki hafta içi bir gün herhalde halleder diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Ona bağlıyım. Normalde oraya bardak falan koyarken hadi elimle şey yapıyorum da şimdi dolabın içini e, şey yaptım. İndirince elim tek elimle tutamıyorum. Bir elle olmuyor. Ben de oraya merdaneyi koydum. Çok yaratıcı fikirlerim vardır öyle. İnanılmaz inanılmaz. Ay neyse işte ben bugün herhalde böyle buralardayım. Çünkü dışarı gene çıkmayacağız. Evdeyiz. Bizim buralarda vakalar çok fazlaymış. Kırmızı bölge. Neyse işte evdeyiz. Ben de biraz kendi kendime değişik bir düzen yapabilirsem o dolapları biraz ferahlatmayı düşünüyorum. Bakalım yapabilir miyim bilmiyorum. Hatta göstereyim şu menteşeyi size. Şu. Bu plastikler e, benim öteki mutfağımda onlar şeydi, çelikti. Çok güzeldi. Hiç ben yıllarca kullandım. Hiçbir sorun yaşamamıştım ama bu geçenlerde biraz böyle gevşer gibi oldu. Latte. Oyun arıyor o da. E, gevşer gibi oldu. Şimdi de artık tutmuyor. Yani şimdi şöyle bir şey <laughs> koydum da. Şunun gibi değil. Şimdi burayı ben boşaltmıştım. Burayı indirdim, sildim. Tekrar şöyle koydum bunları.
Altta da su bardaklarım var bu tarafta. Bu tarafta da daha büyük bardaklarım var. Birkaç bardağım da tabii bulaşık makinesinde. Şuralarda da var tabii bulaşıklarım. Daha kahvaltı bulaşıklarını toplamamıştım. Şimdi işte şurada fazlalıklar var üst rafında. Şurada da fincanlarım var. Onları bir hale yola sokayım dedim. Bakalım neler yapacağım, nasıl sığdıracağım mı, sığdırmayacağım mı. Fazlalıkları oradan çıkaracağım. Kullanmadığım arkada küçücük küçücük çay bardakları var. İki tane bıraksam yeter onlardan. Çünkü kayınvalidem o küçük bardaklarla çay içiyor. Gerisini kaldırayım, oradan yer açılsın bana. Bana kolay gelsin. İşimi bir an önce bitireyim.
Kahve yapar iken kısmen de dolaplarımı bitirmiş oldum. Yine sıkışık gibi görünüyor ama <laughs> en azından şu anda daha düzgünler. Şeylerim, çay tabaklarım, fincan tabaklarım hepsi birbirinin üstünde duruyordu. Burada iki takım fincanım var zaten. Tabaklarını yanına koydum. Çay bardaklarını, tabaklarını da yanlarına koydum. Şu köşede de kahve yanı su bardaklarım var. Arkada çok kullanmadıklarım. Bir de şu önde tekli fincanlarım var. Bir taraftan da kahvemi karıştırayım.
Burayı da göstereyim. Burası daha sakin görünüyor. Su bardaklarım. Üstte de kahve fincanlarım var. Gene Nescafe fincanlarım. Ortalarına da tabağını koydum. Ee, iki tane falan su bardağım bulaşık makinesinde muhtemelen. Demek ki su bardağım bu kadarmış benim. Bu tarafım daha sıkışık görünüyor. Ama şu anda sıkıntı yok. Hepsine rahat ulaşabiliyorum. Bir mola vermek istedim. Ay, kaşığı ne yaptım acaba? Kahvemi yaptım. Şimdi bir kahvemi içeyim. Ondan sonra e, süpürmesini yapacağım mutfağın da bitsin mutfak. Akşam yemeğine başlayayım. Mercimek çorbası yapacağım bugün. Geçen gün yapamadım. Artık havalar serinlediği için de çorba gidiyor. Gerçi bugün İzmir'de hava çok güzel. Soğanlarımı iri iri doğruyorum. Çok da iri doğramadım ama. Nasıl olsa blenderdan geçecek ya, eriyorlar. Sarı mercimekle yapacağım. Daha lezzetli oluyor onun çorbası. Bir tane de şöyle patates doğrayayım. Biraz da dolapta köftem var. Köfte kızartacağım. Azıcık soğanlar kokusunu çıkarsın. Güzel bir mercimek çorbası olsun.
Çorba. Suyumu da koyayım.
Ne zaman gideceğiz anne?
Gitmeyeceğim.
Niye?
Canım istemiyor. Evet, altı zaten kısıkta. Kendi kendine olsun çorbam şimdi. Sonra blenderdan geçiririm.
Kapat bir.
Çorbamı da blenderdan geçirdim. Tam böyle lokanta usulü. Ben mercimek çorbasını çok severim ama salçalı falan hiç sevmem. Lokanta usulü en iyi çorba böyle oluyor. Birçok tarif denedim. Ama en çok e, yaklaştığım bu tarif. Sarı mercimekle soğan, bir tane patates. E, onları bir kavurup hemen suyunu ilave edip yumuşadıktan sonra da blenderdan geçirince çok güzel lokanta usulü bir çorba oluyor. Yalnız şimdi bir parça küçük tereyağı ilave ettim. O içinde şu anda eridi. Bu kadar. Bir taşım kaynayacak, kapatacağım altını. Çorbamın tadı tuzu çok güzel yerinde olmuş. Kıvamı da çok harika olmuş. Tam lokanta usulü gibi olmuş. Yanına şimdi limon keseceğim. Köftelerim kızarıyor. E artık bize de yemek düşüyor. Şimdilik bana müsaade ve bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Ay harika olmuştu çorbam. Hatta yemekten sonra biz yürüyüşe gittik eşimle birlikte. Gelirken de unum yoktu. Bime girdim, un aldım. Kutusuna koydum bile. Bir de ince bulgur gelmişti aklıma. O da yoktu. O da bitmişti. Bizim evde bulgur, un çok tüketiliyor. Mutfağım hazır, toplu çayımı da koydum. Dedim ki şunları da yerleştireyim. Bir de sütle yoğurt aldım. Sütle yoğurdumu da yerine koyayım. He, bir de tahin. <laughs> Tahin aldım. Bu kadar aldım. Başka bir şey almadım. Zaten yürüyüş amaçlı çıkmıştım. Niye böyle ışık karanlık? Heh, şöyle daha iyi. Hatta ışığımı da açayım ya.
Benim mutfağım loş. Şöyle. Bugün mutfaktan çıkamadım inanın. Mutfak dolap kapaklarını da sildim. Bayağı bir e, iyi oldu mutfak şu anda. Bulgurumu da kaldırayım. Ve artık günümü bitireyim değil mi? Bayağı yorucu oldu. Mutfak zaten hep yorucu oluyor. Şurayı gene kurulamam lazım. Ne oldu biliyor musunuz mu? Ben sürekli e, çamaşır suyu, çamaşır suyu değil, kireç çözücü kullanıyorum ya şu tezgahımda. Şurada. Sürekli şu musluğu şey yapıyorum. E, eritiyorum. <laughs> Bu eve taşınalı iki buçuk sene oldu. İki kere falan musluk <laughs> değiştirmek zorunda kaldık. Bunun da aa, elimde kaldı bile şu anda. Gene dibindeki bileziğini ben erittirdim. Eşim yeniden sipariş verdi. Ay ellemeyeyim bari. Şu kargoda yenisi gelene kadar. Ay onu da kırdım ha şimdi. Neyse kargoda o gelene kadar burayı kireç çözücü falan kullanmayacağım şu anda. Sadece kurutacağım, geçeceğim ama böyle kireçler gene görünecek her neyse. Şu anda sallanıyor. <laughs> Şimdi habire bana diyor ne yapıyorsun sen bu musluklara? Aklıma geldi. Muhtemelen kireç çözücüden kaynaklı. Ama ne yapayım ya, şundan dolayı rahat edemiyorum hiç. Neyse ben de burada videomu kapatayım artık. İnşallah ilgiyle severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Bana ve videoma destek vermek istersiniz umarım. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin desteklerinize her zaman ihtiyacım var. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.